Merhaba sevgili takipçiler. Başarılı oyuncu Barış Baktaş, sosyal medya paylaşımlarıyla gündeme damgasını vurmaya devam ediyor. Yeni dizisi Kudüs'ün Fethi, SelahaddinEyyubi fragmanını yayınlamasının ardından dostları, arkadaşları ve hayranlarından gelen destek mesajları Baktaş'ı duygulandırdı. Fragmana büyük destek. Barış Baktaş, sosyal medya hesabından dostları ve sevenlerinin yaptığı paylaşımları kendi hikayelerinde paylaşarak teşekkür etti. Yeni dizisinin fragmanını yayınlayan hayranları, Baktaş'a olan sevgilerini ve desteğini bir kez daha gösterdi. Dizinin fragmanını izleyen birçok kişi, Baktaş'ın rolüne ne kadar uygun olduğunu vurgulayan yorumlar yaptı. Yeni dizin hayırlı olsun Barış ve dünya çapında bir başarı olacak gibi mesajlarla ünlü oyuncuya destek yağdı. Minik kalpler için destek zamanı. Barış Baktaş, dostlarından gelen destek paylaşımlarının ardından bir başka anlamlı gönderiyle gündeme geldi. Minik Kalplere Destek Zamanı adlı projesine dair paylaşımını yenileyen Baktaş, hayranlarını bu önemli projeye katkıda bulunmaya çağırdı. Baktaş'ın duyarlı yaklaşımı, sevenlerinden büyük takdir topladı. Sosyal medyada hem yeteneğiyle hem de kalbiyle kazanan adam, yorumları eksik olmadı. Barış Baktaş'a destek vermek için siz de katılın. Ünlü oyuncunun yeni dizisine ve sosyal sorumluluk projelerine destek olmak için fragmanını paylaşabilir. Minik Kalpler kampanyasına katkıda bulunabilirsiniz. Barış Baktaş'ın yolculuğunda yanında olmak için yorumlarınızı ve beğenilerinizi eksik etmeyin.